Martı'nın kurucusu belki Türkiye'nin son yıllardaki en büyük şirketlerinden, en büyük şirketlerinden biri ve dünyaya açılmış şirketlerinden biri. E, Martı'nın kurucusu Öktem, Taksiciler Odası Başkanı Aksu'ya beni ve ailemi tehdit etti dedi. Çünkü bu özellikle şunun altını çizelim. Bu Martılar taksi ihtiyacını, e, minibüslere binme ihtiyacını ortadan kaldırdı. Başka sorunları beraberinde getiriyor ama insanların kısa mesafeli ulaşım konusunda çok ciddi bir şekilde bir pazar oluşturmuş durumda ve gerçekten de Türkiye'nin çok önemli bir markası haline dönüştü. Ama bu Taksiciler Odası Başkanı biliyorsunuz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Ekrem İmamoğlu'yla dalaşmasını anımsayacaksınız. Öktem'in şirketine adamlar göndermiş ve demiş ki sen beni tehdit edebilirsin. Geçen sene Libadiye'deki ofisime iki tane adamını gönderdin ki o şirket Türkiye'nin gururu bir teknoloji devi. Türkiye'ye milyonlarca dolar yatırım getiriyor. New York borsasına açılan ilk şirket olacak. Türk bayrağını orada dalgalandıracak. Hadi bunu da yaptın ama sen kimsenin ailesini tehdit edemezsin. O kırmızı çizgiyi geçemezsin demiş. İlginçtir. İstanbul'da Taksiciler Odası Başkanı'nın Türkiye'nin büyük şirketlerinden biri, e, marka şirketlerinden biri olan Mar- Martı şirketinin şirket merkezine adam göndererek ailesini ve çocuklarını tehdit etmesi mafyavari bir yöntemle ve buna rağmen de dışarıda geziyor olması ilginç. Bakalım nereye gidecek bu tartışma. E, şunun altını çizelim. Yani İstanbul'daki taksiciler itibarlı mı arkadaşlar? Yani bugün bir oylama yapılsa İstanbul'da taksicilerle ilgili olarak sarı taksilerle ilgili bir oylama yapılsa, kaldırılsa ve yerine başka bir taksi sistemi getirilse denilse İstanbul halkının yüzde yetmişini, ben yüzde seksen diyeyim de yüzde sekseni evet der mi? Daha da yukarı çıkabilir. O zaman taksiciler odasının, odalarının, kuruluşlarının ve taksicilerin bir kendilerine bakmaları gerekmiyor mu ya? Bir bakmaları gerekmiyor mu işte? Ek taksi gerekiyor. Vermeyiz. Au, başkasına rantını. Rantını Allah'ına yapıyorsunuz yani. Ama Martı'yı da tehdit etmekten de geri durmuyorlar.